Bugün 0-0 giden oyun olduğu için belki de hoca ilk yarıyı 2-0 önde kapatıp girse, 1-0 önde kapatıp girse asla Mertens'i 30 dakikadan fazla oynatmayabilirdi. Ama benim sana ihtiyacım var dedi. Oyuna girdi, ilk topla buluştu. Seyirci bir anda aa maçtaymış dedik.
Bir anda ayakta. Evet.
Aa maçtaymış deyince seyirci devreye girdi. Takım devreye girdi. Takım da diğer yarı alana yerleşti.
Yerleşti.
İlk yarıda Muslera şuradan pası veriyor Nelson'a, o Abdülkerim'e veriyor. Hop taca gidiyor.
Sonra taca gidiyor. Evet. 5 kere 6 kere oldu en az.
62 top kaybıyla oynamış Galatasaray ilk yarıda. Ciddi sayı bu. Hadi Karagümrük yapabilir. 70'ler civarındaymış. Onun işine gelir. Topun dışarıda kalmaz. Çünkü hani kazanırsam süper, beraberlik kötü değil.
Temponun yükseldi.
Antrenör kovduracak bir fikstürden geldiler çünkü. Kovdurur antrenörü. Fenerbahçe, Antalya, Galatasaray. Değil mi? İstanbul, çok zor maçlar bunlar.
Evet.
Ve bunlardan da ancak bir puanla çıkabildi. İlk maçı bir puan Fenerbahçe, sonra 1-0 1-0 kaybetti.
3-3 0-1 0-1.
Evet, 3 puanlı sistemde Galatasaray'ın henüz daha 2 gol atıp 1 gol yemesi Galatasaray geleneğine bir derstir. Fakat takımları Fenerbahçe'nin oyun sistemini, hızını öne doğru oynamasıyla Galatasaray'ın şu andaki oyuncuların fizik olarak Seferovic de dahil, bugün oynayan oyuncuların %40'ı fiziksel, %20'si, %30'u da mental olarak iyi durumda değil. Abdülkerim geçen hafta hata yaptı. Bunun tedirginliğini yaşamaması mümkün değil. Bak Konya'da yaşamayabilirsin. Oranın, evet, o tedirginliği yaşar oyuncu.
Yine yaptı aynı.
Yunus, o da tedirgin. Yani kabul ettirmek istiyor.
Tekrar kabul ettirmek.
Tabii kabul ettirmek istiyor kendini. Emre Akbaba da kabul ettirmek istiyor kendini.
O da tekrar döndü.
Tekrar döndü. Bunlar mental. Kerem'de de mental problem var ama fizik olarak Seferovic, Oliveira, aynı şekilde Torreira, her şeye rağmen Mertens, bunlar henüz Van Aanholt da hazır değil, onu da söyleyeyim.
Kerem mi? Bence.
Bu kadar problemlere rağmen kazanması, bir de kritik dakikalarda iki maç kazanması da en azından Okan Hoca'yı da oyuncuları da şöyle bir nefeslendirdi. Bir dakika dedi, biz bu işe gireriz. Şimdi öyle bir şeydir ki büyük kulüpler, geçen sene bunun örneğini yaşadık. Ligin 15. haftalarında falan büyük kulüpler puan olarak biraz fark yiyince ondan sonra ikileri bir geri başlar. Galatasaray bugün puan kaybetmiş olsaydı, Trabzon'da da puan kaybetmiş olsaydı ondan sonra içeride iyi dışarıda kötü günler gelebilirdi. Ama şimdi bir oyuncu kadrosu ile ilgili planlamada doğruya doğru gidebilirsiniz. Şansınıza, yani şans, ben şansı futbolda oyun içinde inanmam. Skorlar gelince 6 puan aldı ya, bak bizim ihtiyacımız yine de var.
Var.
Onu da görüyorsun bir yandan.
İşte kaybederek görmekle kazanmak arasında görmek farklı. Şimdi hem kazanıyorsunuz hem görüyorsunuz. Mutlaka görmeliler. Görüyorlardır zaten. Biz burada.
Ama en iyi 45 bugün ikinci yarı.
Evet, en iyi Galatasaray'ın 3 maçta
6 devreden en iyi devreyi burada oynadı.
ve de şöyle bir şey söyleyeyim. Forma aynı. Taraftar aynı. Bir tane oyuncu değişti. Bak bir oyuncu. Şimdi basketbolda bir oyuncu çok önemlidir değil mi?
Sahada 5 kişi var zaten.
He. Veseli özel bir pivot değil mi? Onun alternatifiyle arasında uçurum vardır. Ama Mertens bir futbol takımı için tek başına ne yapacak dersin ama işte çok şey yaptığını görüyoruz.
Hava değişti.
Hava değiştirdi.
Bakalım Yunus ne demiş?
Yani bu ligin ben şunu gördüm, hafif geldi ona. Ki ben çok daha zamanı ihtiyacı var. Allah sakat.
Hocam geçen hafta konuşmadık. Mesut'tan sonra kariyer olarak, CV olarak şu anda ligin belki de yani düşünüyorum herhalde en yüksek oyuncularından biri.
Tabii ben bunun yıllar önce Belçika milli takımında da hemen hemen ilk maçlarını falan oynuyordu. Zaten abi 6.
Tabii altın jenerasyonun en iyi oyuncularından biri.
jenerasyonun ilk genç oyuncularındandı.